Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Çok demesi, yok demesi günahmış. Evvel zaman içinde bir kadının iki kocası varmış. Bunlardan biri hırsız, diğeri yan kesiciymiş. Kadın bunları birbirine göstermez, karşılaşmalarına meydan vermez, birini sokak kapısından işe uğurlarken ötekini bahçe kapısından içeri alır, pişirip kotardıklarının yarısını birine, yarısını da ötekine çıkarır, düzenini, dolabını kurmuş ve tıkır tıkır yürütür götürürmüş. Kadın işte böylesine ustalıklı, başı çatkılı, kaşı rastıklı, etine dolgun, gözleri baygın biriymiş. Bu iki ortak kocadan hırsız olanı gece çalışır, sabah gelirmiş. Yan kesici olan da gündüz çalışır, akşam eve dönermiş. Günlerden bir gün kadının hırsız olan kocası taşraya gidecekmiş. Karısına bir tepsi börek yaptırmış. Ama kadın böreğin yarısını keser saklar, yarısını da yolda yemesi için kocasının heybesine koyar. Kadın, hırsız olan kocasını bahçe kapısından yolcu ederken, yan kesici kocası da sokak kapısını çalar. Etekleri dolaşarak yetişir, kapıyı açar, bu kocası da taşraya gideceğini söyler. Kadın, sakladığı yarım tepsi böreği de yan kesicinin heybesine koyar. O da sırtlar, çıkar yola. Yan kesici gide gide yolda hırsıza yetişir. Uğurlar ola arkadaş, nereye yolculuk diye sorduğunda o da, kısmet olursa Halep tarafına deyince yan kesici, bak hele şu rast gelişi, ben de o taraflara gidiyorum, bari yoldaş olalım birbirimize demiş. Hırsız da razı gelince birlikte konuşa görüşe, havadan sudan, geldikleri şehirden, gidecekleri diyarlardan kat kat söz açıp yürümüş gitmişler. İş işlemekle, yol yürümekle tükenir. Yol yoldaşı laf sermayesi yorgunluğu azaltır. Gitgide sonunda bunların karınları acıkır, bir gölgeli yere su başına yemek yemeye otururlar. İkisi de heybelerini önlerine çeker, önce hırsız yarım tepsi böreğini açar, ortaya koyar. Yan kesici de heybesinden kendi böreğini çıkartıp ortaya koyar. İkisi de bakarlar ki aynı böreğin iki yarısı sofrada yan yana gelmiş. Kesilen parçalar da birbirine iyice uymuş. İkisi de önce bir şaşırır, sonra derin düşüncelere dalar. Bakarlar ki bu börekler aynı tepside pişmiş. Kesilişi, kat kat sarılışı, harcı da tadı da bir. Hırsız söz alır.
Canım, bu böreği benim karım yaptı. Harcını çarşıdan ben aldım getirdim. Böreğin yarısını kesip bana verdi. Ya sen bu yarısını nereden buldun? Öte yandan yan kesici atılır. Hayır, bu böreği benim karım yaptı. O yufkayı böyle açar, harcını böyle çokça koyar. Böyle döşer, böyle kızartır. Kaç yıldır tadına alışmışım. Yarısını kesip heybeme koydu. Asıl sen bu yarım böreği nereden aşırdın? Deyince hırsız yine bir duralar. Senin karının adı nedir yoldaş? Yan kesici de, benimkinin adı Sarı'dır. Ya seninkinin adı nedir? Hırsız da iyice sabırsızlanır. Canım, Sarı benim karımdır diye bağırınca yan kesici yerinden fırlayıp arkadaşının yakasına yapışır, alt alta üst üste dövüşüp yuvarlanmaya başlarlar. Sövüşerek, güreşerek, bir süre yerlerde toz toprak içinde debelendikten sonra iyice yorulup bir köşeye çekilirler. Bir süre birbirlerine gözlerinin akını devire devire baktıktan sonra merakları üstün gelince şöyle bir yanaşırlar, yeniden birbirlerinin evlerini, mahallelerini sorar soruştururlar. Sonunda her ikisi de ortak oldukları karıları Sarı Hanım'ın iki kocalı olduğunu anlarlar. Hemen oradan kalkıp hızlı hızlı yürüyüp evlerine gelirler. Akşam vakti ortalık kararırken kapıyı çalarlar. Kadın iner kapıyı açar ki ne görsün? İki kocası da yan yana. Hırsızla yan kesici kapıda dikilmiş duruyorlar. Hırsız, "Yahu Sarı Hanım, sen benim bunca yıllık karım değil misin?" diye sorunca o da pek edalı, pek terbiyeli, "Evet efendim" diye karşılık verince öteki yan kesici davranır. "Aman Sarı Hanım, sen benim karım değil miydin?" diye sorunca kadın da ona pek edalı, pek terbiyeli, "Evet efendim" diye karşılık verir. Adamlar şaşar kalır. Bir taraftan da kızarır bozarırlar. Yıllarca biz bu hali nasıl oldu anlayamadık, sezemedik diye iyice ezilirler. Yahu bak sen şu oyuncu düzenci kadına. Bunca zamandır iki kocalı yaşarmış. Birini içeriden alırken birini dışarı salarmış da kimsenin ruhu duymazmış. Aman bu işin dine, dünyaya, töreye, kitabı sar bir yeri var mıdır? Diye bağırışarak oradan kalkar, doğru mahkemeye gidip işi olduğu gibi kadı efendiye anlatırlar. Kadı ikisini de iyice dinledikten sonra, "İkiniz de kendi zanaatınızda imtihan olacaksınız. Hanginiz üstün gelirse bu kadın ona düşer," diyerek önündeki rahleye yumruğunu güm diye vurur. Kara kaplı kitabını kapatır, hükmünü verir, davayı kestirip atar.
Adamlar dönüp evlerine gelmişler. İmtihan sırasını bekleyerek biri bir köşeye, diğeri öteki köşeye geçip oturmuşlar. İkisi de hiçbir şeye önce başlamak istemez, ötekinin ne diyeceğini, ne yapacağını kollarmış. Sonunda hırsızın sabrı tükenmiş. İkisi de karşılıklı oturup sabah akşam evde birbirlerini kollayıp dururlar. Ama işe güce giden yok, ne yer ne de içerler. Sonunda hırsız davranır, karısını çağırır. Yahu evlendiğimizde sana yüz görümlüğü taktığım gerdanlığı getir. Kuyumcuya götürüp satalım da harçlık edelim. Deyince kadın da getirir verir. Hırsız da alır cebine koyar, dışarı çıkarken yan kesici de içeri giriyormuş. Tam kapı ağzında yan kesici hırsıza bir yan çarpar, o sarsıntı sırasında adamın cebinden gerdanlığı alır girer içeriye. Hırsızın olup bitenden haberi yoktur. Diş gıcırdatıp avuç sıkarak canı sıkkın doğru kuyumcuya gelip gerdanlığı çıkartıp göstermek ister. Elini cebine atar, bir de bakar ki eliyle koyduğu gerdanlık yok. Herhalde evde unutmuş olacağım diyerek döner eve gelir. Aman hatun, gerdanlığı evde unutmuşum. Bak da getir, getir şunu diye aşağıdan seslenir. Kadın da yan kesicinin getirip kendisine teslim ettiği gerdanlığı yeniden çıkarır, kocasına verir. Adam koynuna koyup yeniden kapıdan çıkmaya davranırken yan kesici yeniden içeri giriyormuş. Bir biçimde getirip yine gerdanlığı çarpar alır. Getirir karısına verir. Hırsızın olup bitenden yeni haberi yoktur. Doğru kuyumcuya gider. Çıkarıp gerdanlığı gösterecek olur. Bir de elini koynuna atar ki gerdanlık yok. Kendi kendine, bak hele sen, yine evde unutmuşum. İyice bunadım artık diye kendi kendine kıza söylene döner, yine evine gelir karısına seslenir. Hatun, ben yine gerdanlığı buralarda unutmuşum. Ver şunu hele iyice bir saklayayım der. Kadın da alır getirir, bu sefer şunu güzelce bir saklayayım diye gerdanlığı alır şalvarının altına bacağına bağlar. O sırada yan kesici de bir yana saklanmış, olanı biteni gözetlermiş. Hırsız doğru çarşının yolunu tutarken yan kesici de arkadan yetişir, bunun fesini kaptığı gibi dükkanlardan birinin damına fırlatır atar. Hırsız dönüp de fesini atanın yan kesici olduğunu görünce zaten araları şerrenk, "Ne yapıyorsun edepsiz herif? Durup dururken fesimden ne istersin?" deyince o da, "Aman efendim beni bağışla. Birdenbire çocukluğum geldi aklıma. Fes kapmaca oyunu oynardık da şöyle bir yanaşın omzunuza basayım, fes saçağa takılıp kalmış alıvereyim" deyince hırsız döner bakar ki herifin ayakları çamur içinde.
Yahu senin ayakların çamur içinde. Sen yanaş da ben senin omzuna basıp fesi alayım deyince yan kesici, baş üstüne kardeşim, sen nasıl istersen diyerek saçağın altına gelir. Hırsızı omuz verip onu yukarı kaldırır. O saçağa uzanıp fesimi alayım diye çabalarken yan kesici de şalvarın paçasından usulca elini sokup bacağına bağladığı gerdanlığı çözer. Sezdirmeden alıverir, koynuna sokar. Hırsız fesini alıp aşağı iner, iki ortak ayrılır, herkes yoluna gider. Yan kesici gerdanlığı karısına getirirken hırsız da kendinden emin kuyumcunun dükkanına girer. Paçasına davranır ki gerdanlığı bağladığı yerde yine yok. Vay aman ne oluyor? Bu kaçıncı sabah beri ne oldu bu gerdanlığa? Diye aranır çırpınırken kuyumcu bunun sabah beri gelip gidip aynı türküyü çağırmasından kuşkulanır. Biri uğursuz herif, sabahtan beri üç tür gelir gider bir şeyler okursun. Ne dediğin anlaşılmaz. Benimle eğleniyor musun yoksa bir dolap bir düzen mi kurarsın? Kullukçu başı yetiş diye bağırıp sopayı kapınca hırsız da işlerin kötüye sardığını anlayıp hemen oradan savuşur, doğruca evine gelir. Daha kapıdan girerken "Biri hatun, nedir bu başıma gelenler? Gerdanlığı bu sefer güzelce bacağıma bağladım. Kuyumcu dükkanına gittim ki yok olmuş. Burada saklıyorum, bağlıyorum. Dükkana varınca el atıyorum, sır olmuş. Aklım ermedi bu işe. Deli olacağım" diye dert yanarken yan kesici başını uzatıp "Ya işte böyle efendi kardeşim. Gördün mü hünerimi? Bildin mi ustalık nedir? Sen de gel oyununu göster. Ama yine de beni aşamazsın. Bu kadın elbet bana düşer" deyince hırsızın ayakları suya erer. Vay, demek bu işler böyleymiş. Yarış başlamış da haberim olmazmış. Hele sen gel benim arkam sıra deyince bunlar evden çıkarlar. Doğru çarşıya giderler, büyük temel çivileri alırlar, bir de çekiç. Bunları bir zembil içine koyup oradan padişahın sarayı karşısına giderek gece olmasını beklerler. Akşam olur, ortalık kararır, sonra gece ilerler, yatsı okunur. Bunlar sarayı çepeçevre saran yüksek duvarlara yanaşırlar. Temel çivilerini üst üste bir sağa bir sola çaka çaka yukarı tırmanırlar. Yine aynı düzenle aşağı inip has bahçeye ayak basar basmaz gaklamaya başlayan bir kazı gırtlağından tutup hemen boğazlarlar. Yan kesici kazı yola dursun. Hırsız, ben padişahın yatak odasına çıkıyorum. Yükte hafif, pahada ağır ne bulursam çalıp getireceğim. Sen burada şu kazı yolarsın. Duvarın dibine bir ateş koyar, güzelce kızartırsın diye sıkı sıkı tembihlemiş. Hırsız oradan yine eski düzenle saray duvarına, oradan da balkona tırmanıp yavaşça pencereden süzülerek padişahın yatak odasına girer. Bir de bakar ki padişah yatağa yatmış ve lalası da onun ayağının dizinin dibine çökmüş, dizlerini ovmakta.
Lala bir yandan da uyumamak için sakız çiğnermiş. Gözleri kayıp kayıp giderken ağzı da gevşek gevşek maç maç ötermiş. El ayasıyla hafif hafif padişahın dizlerini okşar, bir yandan da sallanırmış. Lala gitgide söz mü, sakız şakırtısı mı olduğu anlaşılmaz bir şeyler mırıldanırmış. Hırsız arkadan yanaşıp emekleyerek biraz bekler, sonra saçından bir kıl çekip usulcacık Lala'nın ağzına sokar. Çiğnediği sakızı da ağzından çeker alır. Lala'nın çenesi durunca sallanması, ovalanması da durur ve hemen derin uykulara dalar gider. Hırsız hemen Lala'yı yanına getirdiği zembile sokar, zembile bir ip bağlayıp bir ucunu da atarak tavandaki halkaya geçirir. İpe asılarak yukarı çektiği zembili içindeki Lala ile birlikte tavana kaldırır. Sonra Lala'nın yerine kendisi geçerek diz çöker, padişahın dizlerini ovmaya başlar. Uykusu hafif olan padişah uyku sersemliği içinde nazlıca ve edalıca seslenir. "Ay Lala, canım sıkılıyor, yüreğim daralıyor, bir şeyleri anlat," dediğinde hırsız hemen söze girişir. "Ey benim padişahım, sana bir hikaye anlatayım. Ama bana aman vereceksin. Öfkelenip bana bir zarar vermeyeceğine söz vereceksin. Razıysan anlatayım." Padişah da aman verir. Ne söylerse söylesin ona dokunmayacağına söz verir. O da başlar hikayeyi anlatmaya. Hırsız arada bir anlatmayı keserek aşağıya arkadaşına seslenirmiş. Ey padişahım, evvel zaman içinde bir memlekette bir hırsızla yan kesici yaşarmış. Hırsız gece çalışır, gündüzü evinde geçirirmiş. Yan kesici de gündüz çalışır, geceyi evinde geçirirmiş. Geçimlerini böyle sağlarlarmış. Bu iki adam aynı kadınla evliymiş. Ama yıllarca bunun farkında bile olmamışlar. Çevir kazı yanmasın, aman padişahımız duymasın. Günlerden bir gün bunların işi çıkar, taşraya gidecek olurlar. Kadın bir tepsi böreğin yarısını birine, yarısını da diğerine yolda yesin diye verecek olur. Bunların birini sokak kapısından, ötekini de bahçe kapısından yolcu eder. Bu ikisinin yolları aynı olduğu için biraz yol aldıktan sonra bir yerlerde karşılaşıp arkadaş olurlar. Yol halidir, karınları acıkır, heybelerinden böreklerini çıkartıp birbirlerine buyur edince bu böreklerin aynı böreğin parçaları olduğunu görürler. Neyse lafı uzatmayalım. Bunlar çekiş sövüş, kavga dövüş derken karılarının yıllardır kendilerini bir kapıdan alıp öbür kapıdan savdığını, bu kadının düpedüz iki kocalı olduğunu anlarlar.
Çevir kazı yanmasın, aman padişahımız duymasın. İş anlaşılınca ikisi de mahkeme kapısına düşerler. Kadı her iki tarafı da dinledikten ve kara kaplı kitabını bir hayli karıştırarak parmaklarıyla sakalını taradıktan sonra "Alın size fetva, yalanı yanlışa katma. Komşuda her ne pişer, elbette herkese o düşer. Her kim ki işinde mahir, hak onundur zahir. İkinize bir tepsi börek, sizlere imtihan gerek. Varın gidin yarışın. İşinizi Allah onara" demiş. Oradan çıkınca iki ortak eve gelirler. Yan kesici daha yoldayken düzenini tasarlamış. Çarpıp çırpıştırmış, dönüp dolaştırmış, hırsız sokakta dolaşırken o da evde işini pişirmiş. Çevir kazı yanmasın, aman padişahımız duymasın. Sonra sıra hırsıza gelmiş. Yan kesici ortağının yanına içinde takım taklavatlı olan zembilini de sırtına vurmuş. Saray duvarını temel çivilerini çakarak duvarları aşmış, saray bahçesine bir kaz kesmiş. Yan kesiciye verip yoldurtmuş. Kızartsın diye bırakmış. O kazı kızarta dursun, hırsız da duvara tırmanıp pencereden padişahın yatak odasına girmiş. Biçimine getirmiş, padişahın lalasını uyutmuş, zembiline koyup onu tavana çekmiş. Kendisi de yanaşıp padişahın dizlerini ovmaya başlamış. Çevir kazı yanmasın, aman padişahımız duymasın. Yan kesici arkadaşının ikide bir yukarıdan "Çevir kazı yanmasın, aman padişahımız duymasın" diye bağırdığını duydukça "Amanın bu padişah kaz pişirdiğimi duyacak, ne eder bu herif? Beni de iyice bu işe bulaştırdı. Bu belalı bir iştir. Şu kaz kızarmadan bizim kelle gidecek" diye kendi kendine söylenmeye, eli ayağı tir tir titremeye başlamış. Padişahsa bu tarafta henüz mahmurluğundan iyice aymamış ama hikayeden de çok hoşlanmış. Gittikçe daha da meraklanmış, yalnız hikayenin bir yeri varmış ki anlam veremezmiş. Aman lala, ikide bir makamla söyleyip durduğun şu çevir kazı yanmasın ne demektir? Hırsız da, efendim, sultanım, bu sözün gelişidir. Laf yakıştırmasıdır. İki sözün aranamesidir. Bazıları da eserleme peserleme, kimisi de hepten tekerleme der buna. Siz hikayenin gidişine gelişine bakın sultanım diyerek yeniden hikayesine başlar. Sonra ey padişahım, bunlar saraya gelir. Eşyalarınıza, kıymetli şeylerinize el sürmeyip yalnızca bir kazınızı kesip yolar kızartırlar. Bir hırsızla bu kadar maharet ve cesaret bulunmuş olsun. Şimdi Allah aşkına ferman buyurun devletli padişahım. Bu kadın bu yarışmada kime düşer? Deyince padişah şöyle bir duralayıp elbette hırsıza düşer. Bunda kuşku yoktur deyince hırsız sevinçten gülerken padişahın da sinirleri iyice gevşer, derin uykulara dalar gider.
Hırsız hemen davranır, geldiği yoldan inip kazı da alarak yan kesiciyle birlikte duvara aşarak sabaha karşı evlerine kavuşurlar. Kadını da çağırıp kızarmış kazı birlikte yerler, kemiklerini bir bir sıyırırlar. Kaz da besiliymiş. Sarayda beslendiği için bir başka, tarif edilemez lezzetliymiş. Olup bitenleri birbirlerine anlatarak, "Çevir kazı yanmasın" diye şakalaşarak kazın hepsini bitirdikten sonra bir köşeye devrilip uykuya dalmışlar. Biz gelelim saraya. Sabah olunca padişah uykudan uyanarak Lala'sını çağırdığında asla ses seda gelmez. "Lala, Lala neredesin?" O da tavandaki zembilden boğuk boğuk, "Aman efendim, izin verin de anlatayım. Tavandaki zembilin içindeyim. İkiye katlanmış burada oturuyorum" diye karşılık verir. Padişah hemen o anda durumu anlayıp, "Vay, demek gece bana hikayeyi anlatan meğer bir sahici hırsızmış" der demez yerinden davranıp Lala'sını tavandan indirerek zembilden çıkarır. Acele adam gönderip bahçeyi aratırlar. Yatak odasının karşısındaki duvarın dibindeki kazın tüylerini ve ocağı bulurlar. Güreşçi kazlarından en babacanının ortadan yok olduğunu padişaha bildirirler. Padişah derhal tellallara emreder. Bunlar mahalle mahalle bütün şehri dolaşırlar. Padişahın fermanını ilan ederler. Hırsızla yan kesici uykudan uyanır, tellalların söylediklerini duyarlar. Padişahın kendilerine bir şey yapamayacağından emin olunca onun huzuruna giderler. Aradığınız kimse biziz dediklerinde padişah bunlara bakıp "Hanginiz hırsız, hanginiz yan kesicidir?" diye sorduğunda hırsız ileri çıkıp "Efendim, ben hırsızım, bu da yan kesici arkadaşım, hem de ortağım" der. Padişah sorar. "Oğlum, sen miydin Lala'nın yerine geçip de o gece bana hikayeyi anlatan?" Hırsız, "Evet devletli padişahım, bendim" der. Sarayın içine bakarlar ki bir şey çalınmamış. Bir babaç kazdan başka noksanları yok. Padişah hırsıza dönerek, "Hadi seni bağışladım, çırak yaptım. Hayatımda anlattığın hikayeden güzelini dinlememiştim. Şimdi o kadın elbette senindir. Varın gidin tövbe edin, namusunuzla yaşayın" diyerek her ikisine de birer kese altın bağışlar. Bunlar saraydan çıkıp evlerine giderler. Yan kesici gönül hoşluğu içinde karısına da eski arkadaşına da "Allah'a ısmarladık" diyerek heybesini sırtlar, bir başka diyara göçer gider. Hırsızsa eski karısıyla nikah tazeleyip yeniden evlenir, evine oturur. Onlar ermiş muradına, darısı isteyenlerin de başına.